Bisikletin ülkemize yılda en az 18 milyar dolar tasarruf sağlayacak potansiyeli olduğunu biliyor muydunuz? Merak ettiniz mi? İzlemeye devam edin. Gelişen teknoloji sayesinde bisikletler çok fonksiyonlu harikalara dönüştü. 21 vitesli, otomatik vitesli ve çok hafif gövdeleri düşünün. Sürüş hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Bugün, gelişmiş ülkelerde bisikletler çevreyi, halk sağlığını, ekonomiyi ve hatta atmosferi korumak için çok önemli. Artık kısa mesafeler, yaklaşık 5 ila 6 kilometre için tercih edilen bir ulaşım aracı olarak kabul ediliyorlar. Peki, tam olarak bisiklet nedir? Sağlığımıza iyi gelen bir araç, bir spor aleti, bir hobi, bir eğlence kaynağı, bir turizm aracı, pratik, sosyal, trafik eğitimi için bir araç, bir ulaşım şekli, ekonomik ve çevre dostu.